Güzel yurdumun güzel insanları, bir Türkülerle Anadolu programında yine birlikteyiz değerli izleyicilerim. Yine çalacağız, söyleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi herkese selam, saygı, hürmetlerimi arz ediyorum. Değerli izleyicilerim, bugün bir konuğum var. Ee, hakikaten çok saygıdeğer bir arkadaşım. Güzel bağlama çaldığını biliyorsunuz. Zaten yakinen de tanıyorsunuz. Sayın Kenan Şahbudak'la birlikteyiz efendim. Dilerseniz kendilerine bir hoş geldin diyeyim. Ondan sonra yolumuza devam edelim efendim. Sayın Kenan Şahbudak hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Ee, iyi olmaya çalışıyoruz. Ee, programda emeği geçen herkese e, çok teşekkür ediyorum. Sizin de bu e, kültür dolu e, önderlik yaptığınız programda e, gerçekten e, çok şükranlarımızı sunuyorum.
Estağfurullah efendim. Biz okyanusta bir bardak su istiyoruz her zaman için. Ee, sizin gibi güzel insanlar her zaman için, her zaman için kapımız açıktır. Bila tereddütsüz bunu bilmenizi isterim.
Biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki insanlarımız ne diyor biliyor musun? Ne olur diyor, müzik diyor. Zira şimdi, şimdi şöyle bir şey var.
Hemen hocam, işimiz bu zaten.
İşte müzik ruhun gıdasıdır e, diyoruz. Herkes de bunu böyle biliyor.
Evet.
Ama yanlış gıda veriliyor. Onun için müzik diyor insanlarımız. Buyurun efendim.
Tabii.
Ağlatırsan beni yoluna ağlat, yoluna ağlat. Beni negah yere ağlatma yar yar. Didemin yaşını deryaya çağlat, deryaya çağlat. Kuru çaylarına çağlatma yar yar. Didemin yaşını deryaya çağlat, deryaya çağlat. Kuru çaylarına çağlatma Ali. Cevrin bana mıdır yoksa yaremi, yoksa yaremi? Hançer vurup sızılatma yaremi. Hasan Hüseyin için sar bu yaremi, sar bu yaremi. Yaramı rakibe bağlatma yar yar. Hasan Hüseyin için sar bu yaremi, sar bu yaremi. Yaramı rakibe bağlatma Ali. Bir derde düşürdün derman et yeter, derman et yeter. İman bülbülleri çığırışıp öter.
Bunca ağlattın veliyi yeter, veliyi yeter. Ya öldür ya güldür, cevretme yar yar. Bunca ağlattın veliyi yeter, veliyi yeter. Ya öldür ya güldür, ağlatma Ali.
Ağzına, nefesine, gönlüne sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Sayın Hoca, çok güzel bir eser e, seslendirdiniz.
Sağ olun.
Biliyorsunuz e, beni buraya istihdam eden o değerli insan, bir programda da sizinle yine konuşmuştuk. Sayın Hocam Mehmet Haberal, ona sevgiler, saygılarımı yürekten gönderiyorum.